Danıştay'dan hükümete özelleştirme şoku geldi sayın seyirciler. Danıştay on üçüncü Dairesi Bakanlar Kurulu'nun Eti Alüminyum, Kuşadası ve Çeşme limanlarıyla Seka ve Tüpraş'ın hisselerinin satışına yönelik kararının yürütmesini durdurdu.
Bakanlar Kurulu on bir Haziran iki bin on iki tarihinde Özelleştirme İdaresi uygulamalarında yargı kararlarının yok sayılmasını içeren bir karar almıştı. Kamuoyunda uzun süre tartışılan bu karara Danıştay'dan veto geldi. Avukat Nilgün Öğünçlü, yürütmenin durdurulması amacıyla Danıştay on üçüncü Dairesi'nde dava açtı. Bakanlar Kurulu'nun bu kararının hukuk devleti ilkelerine ve anayasaya aykırı olduğunu öne süren Öğünçlü, başvurusunda fiili imkansızlık gerekçesiyle hukuka aykırı, yolsuz idare işleminin korunması hukuka güveni sarsar ifadesini kullandı. Öğünçlü'nün başvurusunu inceleyen Danıştay on üçüncü Dairesi, oy birliğiyle Bakanlar Kurulu kararının yürütülmesinin durdurulmasına karar verdi. Danıştay tarafından iptal edilen düzenlemenin kapsadığı özelleştirmelerle ilgili süreçler şöyle. Tüpraş, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, Özelleştirme Yüksek Kurulu'nun kamuya açıklanmayan bir kararına dayanak alarak Tüpraş'ın yüzde on dört nokta yetmiş altısını kurumun tamamının özelleştirmeye çıkılmasından altı ay önce başka hiçbir aracı kuruluşa haber vermeden yaklaşık bir yıl önce vefat eden İsrailli iş adamı Sami Ofer'e ait altı fona o günkü borsa değerinin yüzde sekiz altında fiyata sattı. Danıştay, iki bin beşte yapılan işlemi iptal etti ve hisselerin geri alınmasını istedi. altı ay sonra Tüpraş'ın kalanı özelleştirildiği fiyat üzerinden yapılan hesaplamada kamuoyunun yedi yüz elli milyon dolar zarar ettiği hesaplandı. Seydişehir Eti Alüminyum, Mehmet Cengiz'e Haziran iki bin beşte peşin iki yüz doksan milyon dolara satıldı. Cengiz'e Eti Alüminyum'la beraber Oymapınar Santrali'nin de verildiği ve bu santral için bir bedel alınmadığı ortaya çıkınca Danıştay satışı iki bin yedide iptal etti. Enerji Bakanı Taner Yıldız iade edilmeyen Eti Alüminyum'da Oymapınar üzerinden kamunun iki yüz altmış sekiz milyon dolar zarar ettiğini açıklamıştı. Seka Balıkesir Özelleştirme İdaresi Başkanlığı elli bir nokta iki milyon dolarlık değeri olan Seka Balıkesir Kağıt Fabrikası'nı bir nokta bir milyon dolara Yeni Şafak gazetesinin sahibi Albayrak ailesine verdi. Bursa ikinci İdare Mahkemesi satışı iptal etti. Danıştay da kararı yerindedir diyerek onadı. Kuşadası Limanı iki bin üçte yapılan ihalede ihale komisyonu birinci olan şirket ödeme yapamazsa ihalenin iptal edilmesine karar verdi. Ancak ihale onanmadı ve Ö Y K kararı değiştirerek ikinci sırada olan Sami Ofer Mehmet Kutman ortaklığını sıralamaya soktu. Limaş ödemeyi yapmayınca liman Ofer Kutman'a kaldı. Danıştay ihaleyi iptal etti.